Nefis yemek tariflerinden Çin böreği tarifi. Uygun bir tavaya iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını alalım. iki yüz elli gram kıymayı ilave edip kavuralım. Üzerine ince ince kıydığımız çeyrek lahana, bir adet doğranmış kırmızı biber, iki adet ince doğranmış pırasa ve rendelenmiş bir adet havucu ekleyelim, kavurmaya devam edelim. Sebzeler yumuşayınca bir tatlı kaşığı kadar rendelenmiş zencefil, birkaç dal ince doğranmış yeşil soğan, bir yemek kaşığı nişasta ve iki yemek kaşığı soya sosunu ekleyelim. bir iki dakika daha karıştırıp ocaktan alalım. sekize kestiğimiz hazır yufkanın her parçasına iç harcından koyalım ve rulo şeklinde saralım. Ucunun açılmaması için su ile ıslatalım. Hazırladığımız börekleri önce yumurtaya, daha sonra da galeta ununa bulayalım. Kızdırdığımız sıvı yağda çevirerek kızartalım. Dilerseniz aynı şekilde hazırladığınız börekleri fırında da pişirebilirsiniz. Çin böreğimiz hazır. Soya sosu ile servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videolu tariflerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.